Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün otelden kaçacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
Anamın nerede? Anne.
Orada değil mi? Bak teyze girmiş, bizden önce girmiş. Emine. Hadi gel. Ay, bu şeyleri açmak ne işe yarıyor? Buraya çıkacağız. Emine benim karakterim ne güzel zıplıyor. Bak. Dur göstereceğim sana. Hey, bak. Dönüyoruz bak. <laughs> Sen de öyle dönüyor musun? Hele bir dön. Nasıl becerdin ölmeyi? Evet arkadaşlar, videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Bu önümüzdeki Emine arkadaşlar öldü. Öldü. Bak orada. Beyazlı. <laughs> Kardeşim. Hey, intihar ettik. Geçtin mi sen? Gerçi ben duyamıyorum ki Emine'yi. Hadi yürü Emine. Hello diyeyim bakalım. <laughs> Yürü. Heh. Ey, aşağı uçtum ya.
Ben de.
Hadi sen de. Hayır'a bas, buraya bas. Evet. Oraya yanlış yere gidiyor. Buraya gideceğim. Ha, teyzenin yanına git teyze. Ha. Hop hop. Hadi. At sevmiyorum kızıma. Ay ne güzel. Oraya değil, buraya git. Ne yapıyorsun?
Ben yapacağım. Anne.
Ay, yürü yürü. Olmuyor. Ebrar hadi.
Hadi.
Sende yok yok, yürü. Buna Emine gelene kadar habire öleyim. Hadi. Orada değil, orada değil.
Anneciğim. Anneciğim.
Buraya gideceğim. Hı. Yürü bakalım. Hadi zıpla yukarı.
Yuhu, yuhu. İyi, aşağı uçtum. Ver bana, ver ben oynayayım hadi. Ver bana ben oynayayım hadi. Hadi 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 hadi. Bu ne güzel zıplıyor kız. Kelebek kanadı var diye mi acaba?
Evet.
Allah Allah. Uy, Ebru ver ben oynayayım. Hadi kızım.
Anne.
Teyze nerede? Emine bizi bekle orada. Bizi bekle orada. Emine aşağı uçtu. Hadi zıpla. Hoppa, bekle teyzeyi. Hı, geliyor. Geliyor. Ay, gel aşağı düştü. Hadi, hadi yapabilirsin, yapabilirsin. Geliyor. Hah, geldi. Hadi gel, gidelim hadi. Oraya değil kızım, paramparça oldu.
Ama neredeydi?
Nereye gireceğiz? Ölünce ben oynayacağım anne, tamam mı?
Ölmeyeceğim.
Ölünce ben oynayacağım. Teyzeyi bekle gelsin. Teyze, Ebra, Emine gel gel, biz bekliyoruz burada. Hele tipe bak, nasıl takla atıyor. Kız takla düzgün gel kız. <laughs> Bizde de öyle hareketler var ha. Biz premium değiliz ki ama. Aha. Oraya gitmeyeceksin Ebrar. Ha. Kız. Yavaş.
Hepsi öldük.
Hepiniz öldünüz. <laughs> Hadi ben de ama. Anne ben oynayayım. Ebrar. Ben de oynayayım. Ben oynayayım. Bağırma. Emine sakin oyna Emine. Emine kovalayan mı var Emine?
Hadi gel. Ben geçtim. Sakin sakin. Baba oradan atlamayacaksın. Şu köşeye git, karşıya atla. Gel buraya.
Aha.
Bak aşağı uçtu gene. Emine karşıya atlamayacaksın. Direkt karşıya atlamayacağım. Bak bu lazer aşağı yukarı iniyor ya sonda. Karşıya geçeceğim. Bak çarpıldım sana. <laughs> Kız geçsene. Bak ha. Heh, oradan. Bak gene öldü. Kız gel bak böyle buraya geleceğim buraya. Emine. Benim olduğum yere geleceksin. He, uçtan atla. Gel. Uçtan atla. He. Sonunda yarabbim.
Arkadaşlar.
Emine aç aç kapıyı. Nasıl açacak biz o kapıyı? He, buradan. Gel. Bunu alaydık bari. Yukarı çıkacağız. Emine öldü. <laughs> Emine. Hadi gel gel. Ben de öldüm. Dur dur dur, bir tane daha oynayayım. Ama sen de çok oynadın anne, dur. Ebrar dur anne. Bir tane daha oynayayım. Bekle. Hadi gel.
Anne ben oynayayım.
Tamam. İyi, bastık. Aşağı mı ineceğiz? Sen oynamışsın ha bu oyun. Ne oluyor kız?
Boyuyor. Bak boyuyor.
Emine bu aşağıda ne işimiz var yavrum? Aşağıda yok yer. Gel buraya. <laughs> Boğuluyoruz boğuluyoruz. Aşağıda ne işimiz var? Düğmeye bastık.
Evet.
Ha, su çekildi. Gel. Yuhu, aşağı uçtuk. Ha, önüne gireyim. Emine gel gel. Su çekildi. Kız gelsene yanımıza. Emine. Emine. Gel.
Geliyor.
Aha geldi sonunda yarabbim. Gel kız.
Yuhu, yuhu, yuhu. Ebrar sus koluma vuruyor ki. Aşağı uçtuk. Görüyorsun nasıl vuruyor koluma, öleyim. Şuna bas, şuna bas da oyna. Evet.
Buna bakmayacağım. Bak, bak ölüyor.
Buna aşağı düşüyor. Ona basacağız mecbur. Yoksa nasıl gideceğiz? Hadi zıpla. Hadi. Hadi. Aferin. Emine nerede?
Buna bu.
Onu alamadık. Boş ver, onu alamadık. Emine gel hadi, karşıdayız. Hı. Şimdi beraber beraber atlayın. Çabuk. Çabuk. Heh. Ebrar niye basmadı? Ebrar checkpoint yapmadı. Anne niye basmadı? Buna bas, buna bas. Heh. Emi! <laughs> Hayra bas, hayra. Ha. Zıpla. Bekle. Zıpla. Kızım ver ben oynayayım hadi. Anne hadi bunda ölürse alacağım ama. Tamam mı?
Tamam.
Ben öldüm de. Emine nerede? Emine bizi bekle orada.
Bakıyor. Bak ne yapıyor anne.
Ya hayır dur, bekle bekle bekle. Benim bir tane daha oynayayım. Dur gelsin. Hı. Geçtik. Bu ne? Nereye gideceğiz? Buradayım burada.
Bak ne yapıyor.
Nereye gideceğiz?
Tamam.
Emine. Emine düştü gene.
Anladı.
Emine düştü gene.
Anladı.
Tam nerede? Öldü öldü. Ben öldüm. Dur dur bekle, bir tane daha oynayayım. Bir tane daha oynayayım vereceğim. Ama sen de 3 tane oynadın. Ay bu Ebrar'la bu şey kavgamız nasıl olacak? Emine. Aa, aşağıda bekliyor bizi. Dur şunu alayım. Otelden kaçış oynuyoruz ama pek otele benzemiyor. Oo yine aşağı uçtuk.
Ayo, anladım.
Hı. Emine, Emine. Nereye gideceğiz şimdi? Gelin gelin en sevdiğim. Aşağı uçtuk. Aşağı uçtuk. Anne burada checkpoint yok Emine. Ölürsek başa mı saracağız?
Hayır.
<gasps> Yandım, bitti, kül oldu. Hayır bas, hayır bas, hayır bas. Hayır bas kız. Evet. Bu taraftan gideceğim. Ne güzel uçuyor kız bu. Bak. Kanadımız, kolumuz, kanadımız. Hadi gel. Ebrar yavaş ölme kızım. Kellesi intihar et. <laughs> Hayra bas. Ver bende. Bana ver. Ver.
Bak anne
Yavaş ver bana, ver bana. Bana ver.
Bak sus da bak.
Hani ver bana ver. Bak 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 bak. Eh. Emine gel Emine. Wow, nereye gideceğiz? Heh. Buraymış. Görmedim buradan taşı. Anne dur. Ebrar ölmem için elinden geleni yapıyor. Bütün şeyi sergiliyor bana. Heh. Gel Emine. Yukarı çıkalım.
Anne bak. Anne bak. Anne bak. Baksana.
Emine'ye niye bakayım? Emine arkada kaldı.
Anne, anne. Anne.
Bu beyazlı benim kardeşim arkadaşlar. Emine aşağı uçtu.
Ölsen ölsen.
Ölme. Niye öleyim? Emine ölme Emine. Ucundan atla ucundan. Heh. Yürü yürü. Wow. Wow. Ağza bak. Buradan gideceğiz.
Evet.
Emine gitti.
Emine sakin Emine. Emine. Nereye gitti bu? Heh, burada. Anam bu nasıl bir otel? Yıkılmış, yakılmış, dökülmüş. Bir şeyler olmuş buna.
Ya el.
Niye öleyim?
Ben olacağım.
Ya.
Öldüm, öldüm, öldüm.
Bu kızım öl deyince ölüyorum arkadaşlar ya. Ne bitmek bilmez bir oyundu ya Rabbi. Zıpla. Oraya değil. Oraya değil. Alma onu, boş ver. Hadi zıpla. Ha. Yukarı çık. Yürü. Bak öleceksin ha. Öleceksin o. Heh. Daha düşme. Konuşamadım. Buraya bas, buraya. Checkpoint yapmıyor bu kız ya.
Bak
Şimdi ölürsen başa mı saracak yani? Ver ver bana ver.
Bak yapmıyor, yapmıyor, yapmıyor.
Bana ver. Hadi zıpla.
Anne ben de bakayım.
Emine canım mı istedi yavrum ölmek?
Hı?
Nerede Emine? Ha, geldi. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç. Aa, oraya yok. Emine buraya düğmeye basacaksın, düğmeye. Bak bas Ebrar o düğmeye. O düğmeye bas. Kız şu düğmeye bassana arkada. Bas onu.
Anne amına bakıyor.
Aho Emine'si de bir şey yapmıyor. Aşağı indi asansör. Aa geldi. Bin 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 Emine bin. Nereye gideceğiz şimdi? Burada kaldık. Burada kaldık. Aha asansör boşluğuna düştük. Pardon, otelde niye kaçıyoruz biz rahat rahat bir yer yani.
Otelden kaçış. Ebrar nereye gidiyorsun? Emine hadi gel Emine. Ay geldi. O sen suratın niye yok?
Evet yok. Bana yok.
Bitmek bilmeyen bir otel yapmışlar.
Bir altı yok.
Oralara girmiyorum. Buraya gideceğim.
Aa, çiçeğim.
Kimin ağzı kız bu?
Dedacak.
İğrenç. Hadi git git. Midem bulandı. Gerçekten görüntüden midem bulandı şu an. Ver bana, ver bana, yeter bana. Bağırma, ver bana. Anne ver, ben oynayayım bir tane.
Evet.
Şimdi değil dedim.
Anne ben izleyeceğim.
Şimdi değil dedim. Ben şimdi değil dedim anneciğim.
Anne izleyeceğim.
Tamam şimdi değil ama. Oyun oynuyoruz şu anda. Emine bura kayıyor. Gel hadi.
Au au au.
Düştüm. Oha ya. Bak yine düştüm.
Anne kayıyor.
Pardon arkadaşlar.
Anne kayıyor kayıyor.
Evet bu nasıl uzun parkurmuş böyle. Git git bitmiyor. Kız ben niye ölüyorum? Şimdi buraya 10 kere geçmem lazım. Yalnız bu şeyin adamın ağzındaki görüntü benim midemi bulandırdı. Emine orada ne gezin? Gitsene. Senin yüzünden ölüyorum ha. Kız git. Yürü. Ay Emine ya. Ay Emine ya. Ha bak geberdi. Emine bak.
Anne anne bekle.
Emine'yi burada bekleyeceğim. Ha. Hadi gel. Emine. Uçlardan atla. Yakın olanlara atla. Baba. Kıl payı kurtuldu. Emine yakın olanı atlasana yavrum. Yuhu, bak ne güzel zıplıyor arkadaşlar. Yuhu. Emine'yi izliyoruz. Emine'yi bekliyoruz şu anda. Emine gelirse... Hayır oradan zıplama. Heh. Gel bakalım. Ama bura kayıyor ha Emine, baksana. Yürümem, durmamıza rağmen kayıyor yani bak.
Düştün mü Emine?
Hı.
Emine heyecan yapma, yavaş gel. Yavaş yavaş gel yavrum.
Anne bekle.
Onu bekliyorum zaten şu an. Gelirse gideriz. Asansöre bineriz. Emine uçtan atla. Uçtan atla. Uçtan. Bak gene öldüm. Taşların ucundan atla. He. Hadi gidelim.
Ne?
Kanatlarımız ne güzel değil mi arkadaşlar? Yine aynı yere geldik. Gel buraya gel. Hemen kapılara girdik. Yuhuu. Ebra, Emine bitiriyoruz herhalde. Gel hadi. İyi, çarpıldım. Dur anne dur, bir tane daha öyle vereceğim. Ee. Bağırma kız. De helikoptere gidecek.
Evet.
Hadi. Öp. Emine nerede? Öp. Emine. Yukarı çıktı, yukarı. Yukarı çıktı. Burada merdivenden. Otel de güzelmiş ha. Değil mi arkadaşlar? Otel de çok güzelmiş.
Anne nerede?
Buraya gideceğiz.
Anne anne.
Buraya buraya. Gel buraya.
Anne anne.
Tamam Emine burada. Sen buraya gel. Buraya. Hayır hayır oraya değil. Aha. Değilim.
Hı.
Yuhu, yuhu, yuhu. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.